Değerli hacı abilerim, hacı ablalarım, burası Osmanlı tren istasyonu meşhur Abdülhamit Han döneminde yapılan bin sekiz yüzlü yılların sonlarında bin dokuz yüzlü yılların başlarında inşaatı bitmiş Hicaz Demiryolu olarak da bilinen demir yolları. Buradan yani Medine'den İstanbul'a, Şam, Bağdat, bütün İslam ülkelerinin başkentlerini ve meşhur olan bütün o büyük şehirleri birbirine bağlayan Hicaz yolu burası. Sultan Abdülhamit Han, ikinci. Abdülhamit Han döneminde karar verilip inşaatı başlatılan ve onun döneminde de bitirilen, çok kısa bir süre kullanıma giren tren istasyonudur. Abdülhamit Han İslam Birliği'ni hedefleyen, o dönemde Osmanlı biliyorsunuz Batılılar tarafında hasta adam olarak ifade ediliyordu. Osmanlı yıkılmaya doğru gidiyor. Sultan Abdülhamit Han da otuz sene boyunca Osmanlı'ya halifelik, Osmanlı'ya padişahlık yapıyor. Osmanlı'yı ayakta tutmaya çalışıyor. O dönem içerisinde yavaş yavaş Osmanlı bölünmeye başlayınca İslam Birliği bölünmesin diye Hicaz Demiryolu'nu inşasını başlatıyor. Bütün İslam ülkelerinin e, başkentleri ve büyük e, şehirleri birbirine bağlantılı.
Yalan yalan böyle emreylemiş çalar, anın içi inileri böyle emreylemiş çalar, anın içi inileri.
Diğer bir özelliği, tren istasyonu yapılırken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e aslında çok yakın olmamakla beraber, yani Mescid-i Nebevi çok yakın değil buraya, yürüme mesafesinden geldik. Olmamakla beraber yine de demir işleri ve ses yapan işler Medine'nin dışında yapılıyordu. Efendimiz rahatsız olmasın diye. Sonra buraya gelip döşeniliyordu. Ve son e, rakam aklımda değil ama Medine'ye, yani buraya gelen son üç kilometrede olsa gerek yerlerde, yani rayların altına keçe döşettiriyor Sultan Abdülhamit Han. Tren o iki üç mesafede motorlarını kapatıyor ve sadece kendi dönmesiyle Medine'ye giriyor. Tren
Yükseğe dökerim, ben Mevla'yı zikrederim. Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.